Saygıdeğer basın mensupları, değerli arkadaşlarım, Türkiye'mizin ekonomisi hakkında bilgi vermek üzere huzurlarınıza gelmiş bulunuyorum. Çünkü bu CHP ve benzeri muhalif siyasetçiler bir takım asparagas haberlerle, gerçek dışı beyanlarla ekonomimiz hakkında sizleri yanıltıyorlar. Bizim ekonomimizin küçüldüğünü, daraldığını, durumun vahim olduğunu söylüyorlar. Buna ama asla, asla inanmayın. Neden bunu yapıyorum? Çünkü dediler ki bunu yaparsan etki daha büyük. Asla inanmayın, inanmayın, inanmayın. Evet, bu da espri oldu. İnanmayın. Evet, espri yaptım. Şimdi sevgili arkadaşlar, değerli basın mensupları, bizim ekonomimiz hala ve hala dünyanın 10 büyük ekonomisi arasında. Bunu göğsümü kabartarak, şişirerekten söylüyorum. Dünyanın 10 büyük ekonomisinden bir tanesiyiz. Bu sene sadece bir farkımız var. Bunu size özellikle belirtmek istiyorum. Bir ilki daha başardık. Bu sene biz arkadaşlar, sıkı durun, büyümemizi 2018 yılı itibariyle eksi olarak gerçekleştirdik. Evet, eksi büyüdük yani. Nasıl? Eksi büyüme nasıl mı oluyor? Anlamıyorsun tabii. Çünkü ekonomi bilmiyorsun. Ekonometri okumamışsın. Para pulla zaten alakan yok. O yüzden hep muhalif kalmaya mahkumsunuz siz. Evet sevgili anlayanlara söylüyorum sevgili arkadaşlar. Eksi büyüme diye bir şey vardır ve biz bunu başardık. Neden hep artı artı büyüme sağlanıyor da eksi eksi büyüme olmuyor? Şimdi size sayı grafiği üzerinde olayı göstermeye çalışayım sevgili arkadaşlarım. Sıfırı, şurada sıfırı görüyorsunuz. Bu sıfır. Sıfırın sağ tarafında artıya doğru hareket eden rakamlar artı 1 artı 2 diye görüyor. Bunlar pozitiftir. Sıfırın solunda da eksi 1 eksi 2 diye çoğalır. Artı sonsuzdan eksi sonsuz. Şimdi bakın, bugüne kadar ekonomide hep artıya doğru gidilmiş. Yani sıfırın sağına doğru gidilmiş. Fakat sol ihmal edilmiş. Biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? CHP'nin yapamadığını yapıyoruz. Solda, yani ekside büyüme sağlıyoruz. Bakın sıfırın solunda. O da bize nasip oldu inşallah. Anlatabildim mi? Biz solda büyüme sağlıyoruz. Hatta Allah izin verirse aşırı solda da büyüme sağlayacağız. Yani daha eksi büyüyerek bunu başaracağız sevgili arkadaşlar. Bu vesileyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun. Asla.